Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en derin hürmetlerimle ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin bugünkü bölümünde e, geçtiğimiz programda size not ettirdiğimiz nekra ve marife e, konularını, yani belirlilik, belirsizliği bakımından isim konusunu e, tekrar ederek e, ve üzerinde durmadığımız yönüyle e, ilgili olarak bu bölümün üzerinde durarak programımıza başlayacağız. Şunu söyledik, e, belirlilik belirsizliği bakımından isim ikiye ayrılır. Nekra ve marife şeklinde. Nekra isim başında lam-ı tarif bulundurmayan, sonunda ise çift hareke taşıyan belirsiz isimlere verilen addır. Ee, örneği nedir? Örneği beytun, bintun, şemsun, muştun, kitabun, kalemun, cemelun, sefinetun gibi. Ee, marife isim ise başında lam-ı tarif taşıyan ve sonunda da tek hareke bulunduran belirli isimlere verilen addır dedik. Peki bunun örneği ne? El-beytu, el-bintu, el-şemsu, el-muştu, el-kitabu, el-kalemu, el-zarfu, el-mihfezatu, el-cemelu gibi. Başında lam-ı tarif bulunanlar e, marife, lam-ı tarif bulunmayanlar nekra dedik. Peki e, kitabımızın on sekizinci sayfasında yer alan sekizinci alıştırmada bintun kelimesi verilmiş. Bintun kelimesi nekra mı marife mi diye sorsam ne dersiniz? Artık sizin için çok kolay bu soruya cevap vermek. Bintun nekra. Peki bunu nasıl marife yapacağız? Başına lam-ı tarif getireceğiz. Lam-ı tarif getirdikten sonra karşısında verilen çizgiye yazacağız. Ne yazacağız? El bintu. Evet, sonunda yer alan ta'nın dammesi tek. El bintu. Hemen onun altında bint kelimesinin altında yer alan uzun kelimesine bakalım. Peki bu ismi marifeleştireceğimizde başına lam-ı tarif diye adlandırdığımız el takısını getireceğiz ve el uzunu şeklinde karşısında verilen çizgiye yazacağız. El uzunu.
Peki kitabun kelimesine bakıyoruz. Kitabun nekra. Bunu marifeleştirmek için başına lam-ı tarif getiririz. El kitabu şeklinde okuruz ve yazarız. Evet, el kitabu kelimesini kitabun kelimesinin hemen solunda verilen çizginin üzerine yazıyoruz. El kitabu. Sol sütunda yer alan kelimelerde şemsin altında yer alan isim delvun. Peki delvun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde e, karşısında verilen çizgiye nasıl yazacağız? Ne yazacağız? Eddelvu şeklinde yazacağız. Eddelvu. Serirun kelimesi nekra bir kelime, nekra bir isim. Bunu marifeleştirmek için başına harfi tarif getireceğiz ve karşısına es-seriru şeklinde yazacağız. Es-seriru. Zarfun kelimesi nekra bir kelime, nekra bir isim. Başında lam-ı tarif yok. Peki bunun başına lam-ı tarif getirdiğimizde karşıya e, nasıl yazacağız? Ez-zarfu şeklinde yazacağız. Ez-zarfu şeklinde marifeleştirmiş olacağız. Peki bint kelimesine tekrar dönelim. Bintun nekra bir isimdir dedik. Peki belirsiz olduğunu artık öğrendik. Herhangi bir kız çocuğu anlamını taşır. El-bintu dediğimizde konuşanın da dinleyenin de aynı şahsı anlaması söz konusudur. Bintun herhangi bir kız anlamını taşıyan bir isimken el-bintu kız anlamını taşır. Aralarında belirlilik, belirsizlik anlamından bir fark vardır. Bintun herhangi bir kız, tanımadığımız, bilmediğimiz, kendisiyle tanışmadığımız bir kız. El-bintu ise tanıdığımız, bildiğimiz bir kız. Uzunun herhangi bir kulak, el-uzunu kulak. Kitabun herhangi bir kitap, el-kitabu kitap. Peki delvun herhangi bir kova, eddelvu kova. Serirun herhangi bir yatak, es-seriru yatak. Peki zarfun herhangi bir zarf, ez-zarfu zarf. Aralarında bu tür bir fark var. Yani bilinirlik, bilinmezlik, tanınırlık, tanınmazlık açısından bir fark var. Başında lam-ı tarif olmayanlar, bilinmeyen, tanınmayan, yani herhangi bir anlamıyla tercüme edebileceğimiz varlıklar. Ancak başında lam-ı tarif bulunanlar, e, bilinen, tanınan varlıklar, nesneler.
E peki kamerun el kameru için herhangi bir ay ya da ay, şemsun eşşemsu için herhangi bir güneş güneş e, demedim. Niye demedim? Çünkü zaten bunlardan birer tane değil mi alemde? Yani ikinci bir ay yok. İkinci bir güneş de yok. O yüzden e, bunlar için bu şekilde bir tasnif söz konusu olmaz. Ha, kelime yapısı bakımından lam-ı tarif taşımıyorsa başında kamer için konuşmak gerekirse nekradır deriz. El kameru için marifedir deriz. Şemsün için nekradır. Eşşemsü için marifedir deriz. Ancak bunların çevirilerinde herhangi bir güneş, herhangi bir ay şeklinde bir e, çeviri yapmayız. Çünkü bunlar zaten kainatta varlık olarak e, tek olma özelliğine sahiptirler. Peki e, bu konu üzerinde biraz alıştırma yapma ihtiyacı var mı diye düşünüyorum. E, hemen içinde bulunduğunuz ortamda cevaplamaya çalışsanız e, iyi olur. Beytun, soru size. Beytun, nekra mı marife mi? Evet, nekra diye cevap verdiğiniz, e, biz sizi duymuyoruz ama tahmin ediyoruz. Yani beytunun nekra olduğunu artık e, öğrencilerimiz biliyorlar. Peki şunu isteyeyim sizden, siz sevgili öğrencilerimden, dinleyicilerimden. Beytun isminin marife şekli nasıldır? Hocam bu da soru mu yani? Su içmek kadar kolay. <laughs> Evet, nedir? El beytu. Peki e, kalemun nekra bir isim. Bunu marife yapalım. El kalemu. Peki bir başka e, soru. El mektebu kelimesi marife mi nekra mı? El mektebu marife. Peki bunu nasıl nekralaştırırız? Nasıl nekra haline dönüştürürüz? Mektebun şeklinde başındaki lam-ı tarifi atarak. Peki sefinetun kelimesi nekra bir kelime. Başına lam-ı tarif getirdiğimizde es-sefinetu olur, marifeleşir. Bir başka örnek yöneltmek istiyorum, yani soru örneği size. El cemelu marife. Nasıl nekralaştırırız? Cemelun şeklinde nekralaştırırız. Başındaki lam-ı tarifi atarız. Peki selam kelimesini alalım ele. Selam kelimesini. E, kendi başına yazdığımızda, yani nekra biçimde yazdığımızda selamun diye yazarız. Peki selamun aleyküm. Günlük dilde, konuşma dilinde, yani selamlaşmada kullandığımız bir ibare, ifade. Selamun aleyküm. Peki selamun kelimesini marife yapacağımızda başına elif lam getirip esselamü şeklinde okuruz.
Esselamu aleyküm. Öyleyse doğru selam verme şeklinin iki biçimi var. Bir, Esselamu aleyküm, yani sonu tenvinsiz. Esselamu aleyküm veya selamün aleyküm. Selamün aleyküm. Peki şöyle bir selam veriş için ne dersiniz? Esselamün aleyküm. Esselamün aleyküm. Başında lam-ı tarif var, sonunda da tenvin var. Evet, olmaz hocam böyle bir selam verme tarzı şekli yanlıştır demelisiniz. Niye? Çünkü başında lam-ı tarif olan ismin sonunda tenvin olmaz. Hem lam-ı tarif olacak başında hem de sonunda tenvin olacak. Olmaz. Ee, yani bir bizde atasözü var. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu şeklinde. Yani hem perhiz yapacak birileri hem lahana turşusu yiyecek. Demek ki perhiz yapanların lahana turşusundan kaçınması gerekiyor ki böyle bir söz söylenmiş ve e, şuyu bulmuş. Kitaplarımıza kadar girmiş. O halde bir ismin bünyesinde lam-ı tarif varsa sonunda tenvin olmamalı. Eğer şu ana kadar selam verirken Esselamün aleyküm şeklinde selam veriyor idiysek, bu selam verme şeklimizin yanlış olduğunu öğrenmiş olduk. Peki bir başka selam şekli üzerinde duracağım. Selamü aleyküm. Başında lam-ı tarif yok. Sonunda tenvin de yok. Çift hareke de yok. Tekrar ediyorum. Selamü aleyküm. Ne dersiniz bu selam verme şekli için? Selamu aleyküm. Doğrusu günlük e, hayat içerisinde birçoğumuzun selamlaşma şekline benziyor bu. Selamu aleyküm. Böyle selamlaşır e, çoğumuz. Selamu aleyküm. Peki selamu aleyküm şeklindeki bir selam doğru mudur? Doğru değildir demelisiniz. Niye? Çünkü başında lam-ı tarif olmayan bir ismin sonunda tenvin olmalı. Selamün diye bitmeli değil mi? Peki başında hem lam-ı tarif olmayacak hem de sonunda tek hareke olacak. Böyle bir şey olmaz. Yani selamü aleyküm olmaz. Peki o zaman yanlış selam verme biçiminin e, iki şeklini bir kere daha söyleyelim. Esselamün aleyküm yanlış. Selamü aleyküm yanlış. Peki doğruları? Esselamü aleyküm ya da selamun aleyküm.
Vay be, biz şu ana kadar yani doğru selam vermeyi bile bilmiyormuşuz diye düşünenleriniz var mı bilmiyorum. Ama biz sınıf ortamında bu konuyu öğrencilerimize anlattığımız zaman doğrusu şu ana kadar birçok öğrencimden bu tür bir tepki aldığım oldu. Hocam Allah Allah, hayret ya. Yani biz şu ana kadar <laughs> bir selamı bile yanlış alıp veriyormuşuz. Yani e, hakikaten evet, çok isabetli bir tercihte bulunmuşuz. İyi ki Arapça öğrenmeye karar vermişiz. İyi ki böyle bir konuya e, niyet etmişiz şeklinde e, bizimle görüşlerini, kanaatlerini paylaşıyor öğrencilerimiz. E, siz sevgili dinleyicilerimden de e, zannediyorum bu tür bir e, kanaati, bu tür bir düşünceyi taşıyanlarınız vardır. Peki efendim, e, marifelik, nekralıkla ilgili söyleyeceklerimizi e, hemen hemen bitirdik. E, aklınızda kolay kalsın diye şöyle bir şey söyleyebilirim. E, lam-ı tarif ve tenvin ikisi bir arada bulunmaz. İkisi bir arada geçinmezler. Geçimsizlik olur, hırgür çıkar aralarında. O yüzden lam-ı tarif ve tenvini bir arada bulundurmayacaksınız bir isim bünyesinde. Aynı ismin bünyesinde ya lam-ı tarif vardır ya da tenvin vardır. Yani birisi ateşse diğeri baruttur. Bir arada bulundukları takdirde e, yani patlama meydana gelir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Bu teşbih, bu benzetme de zihninizde kolay kalmasını e, sağlamada bir yardımcı unsur olursa ne mutlu bize. Evet, e, boş dedik. Boşta yer alan O harfini askere gönderdik. O şimdi asker dedik. Geriye kalan B, S, C, H'yi belirlilik, belirsizliği, sayısı, cinsiyeti ve harekesi bakımından isim şeklinde e, açtık. Açılımını bu şekilde verdik. Ve bu dördünden B, S, C, H'den B bölümünü çalışmış olduk. Geriye S, C ve H e, harflerinin açılımı olan konular kaldı. E, sayısı bakımından isim konusunu e, vermek istiyorum. Ancak bu konuyu vermeden önce e, nekra marife konusunu çalışırken henüz şu anda zannediyorum sayfalarınız e, kapalı değil. on sekizinci sayfa, kitabınızın on sekizinci sayfası henüz açık önünüzde. E, burada nekra marife konusunu çalışırken e, örnekleri şöyle seslendirdik, okuduk. Bintun el bintu, uzunun el uzunu, kitabun el kitabu. Sol sütunda yer alan kelimeleri delvun, ed delvu, serirun, es seriru, zarfun, ez zarfu şeklinde okuduk.
Daha önceden herhangi bir okuma eğitimi, yani Kur'an okuma, cüz okuma, ne bileyim işte Arapça okuma eğitimi almayan dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz şunu merak etmiş olabilirler diye düşünüyorum. Ya hocam, yani bint kelimesinin başına el getirdik, el bintü diye okuduk da e, onun hemen karşısında yer alan, satır sonunda yer alan delvun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde onu niye el delvu diye okumadık da ed delvu diye okuduk? Uzunun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde el uzunu diye okuduk da serirun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde onu niçin el seriru şeklinde değil de es seriru şeklinde okuduk? Yine aynı şekilde kitabun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde el kitabu şeklinde okuduk da zarfun kelimesinin başına lam-ı tarif getirdiğimizde onun için el zarfu şeklinde değil ez zarfu şeklinde okuduk şeklinde bir soru zihinlerinizde oluşmuş olmalı. Ya da bu usta daha önceden bu konunun eğitimini almış olanlar zaten bunun sebebini, gerekçesini biliyorlar. Ancak siz bilseniz de bilmeseniz de bizim müfredatımızda e, yer aldığı için e, bunu da size e, izah etmek, açıklamak durumundayız. Dolayısıyla e, bunu şöyle izah edeceğiz. Arap alfabesinde yer alan harflerin sayısının yirmi sekiz olduğunu söyledik. Bölü iki dediğinizde eşittir on dört. Bu harflerin yarısı kameridir, yarısı şemsidir. Yani yarısı kameri harfler sınıfına giren harfler, yarısı da şemsi harfler sınıfına giren harfler diye adlandırılır. Kameri harfler sınıfına giren harflerden birisiyle başlayan bir ismin başına lam-ı tarif getirdiğimizde, lam-ı tarifin lamı el şeklinde yazılır ve el şeklinde telaffuz edilir. Örnek: bintun el bintu, uzunun el uzunu, kitabun el kitabu. Beytun el beytu, muştun el muştu, kalemun el kalemu, mektebun el mektebu, cemelun el cemelu, mihfazatun el mihfazatu gibi. E, kameri harfler diye adlandırılan harflerden herhangi birisiyle başlayan bir ismin başına lam-ı tarifin gelmesi durumunda lam-ı tarifin lamı el şeklinde yazılır ve el şeklinde telaffuz edilir. Yani kulağımız el şeklinde bir ses duyar. Ve yine lam-ı tarifin cezmi ya da diğer adıyla sükunu lamın üzerinde yer alır. Ancak yirmi sekiz harfin yarısını e, şemsi harf diye adlandırdığımız yarısını oluşturan harflerse, bu harflerden herhangi birisiyle başlıyorsa şayet bir isim, bunun başına, yani bu harflerden herhangi birisiyle başlayan bir ismin başına lam-ı tarif getirdiğimiz zaman lam-ı tarifi yazarız. El şeklinde yazarız. Ancak el şeklinde okumayız. Yani lam-ı tarifin lamının üzerine sükun koymayız. Diğer adıyla cezm koymayız. Peki nasıl davranırız? İsmin ilk harfinin üzerine bir şedde koyarız ve o harfi, yani ismin ilk harfini iki kere okuruz. Nerede olduğu gibi? Şemsun, eşşemsu, delvun, ed delvu, serirun, es seriru, zarfun, ez zarfu örneklerinde olduğu gibi. Şemsun kelimesinin başında yer alan şin harfi, delvun kelimesinin başındaki dal, serirunun başındaki sin ve zarfunun başındaki za, şemsi harfler diye adlandırılan grupta yer aldıkları için bu isimlerin başına lam-ı tarif getirildiği e, takdirde, getirilmesi durumunda lam-ı tarifin lamı ki görüyorsunuz şu an kitabınızın on sekizinci sayfasındaki sekizinci alıştırmada verilen eşşemsü kelimesinin yazılışı üzerinde görüyorsunuz. Lam-ı tarif yazılır ancak telaffuz edilmez. İlk harf iki kere yani şeddeli okunur. Bu şekilde lam-ı tarifin başına gelmesi durumunda lamının yazıldığı ve el şeklinde telaffuz edildiği isimler sınıfını teşkil edenler kameri harfler, lam-ı tarifin lamının yazıldığı fakat okunmadığı, ismin ilk harfinin, kelimenin ilk harfinin iki kere yani şeddeli okunduğu harfler grubunu teşkil eden, oluşturan harflerse şemsi harfler diye adlandırılır. O halde kameri harf nedir sorusunun cevabı şöyle olmalıdır. Lam-ı tarifin başına geldiği, el şeklinde yazıldığı ve el şeklinde telaffuz edildiği isimler grubunu oluşturan harflerdir. Şemsi harf nedir diye sorulduğunda, lam-ı tarifin ismin başına getirildiği, el şeklinde yazıldığı fakat el şeklinde okunmayıp, ismin ilk harfinin iki kere yani şeddeli okunduğu harfler sınıfına giren, e, bu sınıfı oluşturan harflerse şemsi harfler diye adlandırılır.
Tanımlarımız bu şekilde olacak. Bizim size anlattıklarımızdan, sunduklarımızdan e, anlayabildiğiniz kadarıyla inşallah not edin. E, bunun üzerinde e, bir sonraki programda e, belki bir miktar daha duracağız bu konunun. Aslında e, üzerinde durulacak e, hemen hiçbir yönü kalmadı. Sadece örneklendirme anlamında e, üzerinde durmak gerekirse şayet e, ben şimdiden şu kadarını söyleyeyim. Siz programın bitimini mütakiben inceleyin. Yazı defteri edinen dinleyici kardeşlerimiz için, öğrencilerimiz için söylüyorum. E, kitabınızın, düzeltiyorum, defterinizin, yazı defterinizi kastediyorum. Yazı defterinizin altmış ikinci ve altmış dördüncü sayfalarını inceleyin lütfen. Yazı defterlerinizin altmış iki ve altmış dördüncü sayfalarını inceleyin. E, bu sayfalarda altmış iki ila altmış dördüncü yani bunun arasında değil, e, altmış ikide ve altmış dörtte e, yer alan e, kelimelere bakın. Ben de şuradan bakıyorum. altmış ikinci sayfada kameri harfler diye adlandırılan e, harflerin hem grubu yer alıyor hem de örnekleri yer alıyor. altmış dördüncü sayfada ise bir sonraki sayfada evet, e, şemsi harfler diye adlandırılan harflerin grubu ve bunların yazılışları e, örneklendiriliyor farklı kelimelerle. Bunlara bakın, bunlarla e, ilgili inşallah çalışma yapacağız. Hocam ben yazı defteri edinmedim, ben ne yapacağım diyen dinleyicilerimiz için de e, kitaplarınızın, ders kitaplarınızın yanlış hatırlamıyorsam e, hemen bakıyorum elli beşinci sayfası. elli beşinci sayfasında şemsi harflerle başlayan isimlerin örnekleri var. elli beşinci sayfada. Siz de o örneklere bakın, inceleyin. E, kameri harflerin hafızanızda, zihninizde kolay kalmasını sağlayacak bir formül de vereceğim gelecek programımızda inşallah. Ve o formülle kameri harfleri öğrenmiş olacaksınız. Kameri harfler grubunu. Peki şemsi harfler nelerdir dediğimizde işte bu gruba girmeyen, bu grubun dışında yer alanlardır diyeceksiniz. Ee, yazı defteri olanlar altmış iki altmış dördüncü sayfaları e, ve kitaplarından elli beşinci sayfayı inceliyorlar. elli beşinci sayfadaki birinci alıştırmayı. Yazı defteri edinmeyip sadece kitap edinen dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz ise kitaplarının elli beşinci sayfasında yer alan birinci alıştırmadaki isimlerin okunuşunu e, inceliyorlar. Bir sonraki programımızda e, bu bölüm, sizin inceleyeceğiniz bölüm üzerinde duracağız ve birlikte e, mütalaa ve etüt edeceğiz inşallah. E, bugün için tasarladığımız süreyi tamamladık efendim. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Fi emanillah.